Musa Rabbine dedi ki, Rabbim, Adem'i kudretinle yarattın ve ona ruhundan üfledin ve ona melekleri secde ettirdin ve onu cennetine koydun ve onun tövbesini kabul ettin. Bütün bunlara karşılık peki o sana nasıl teşekkür etti? Allah dedi ki, Ya Musa, Adem'in sadece şunu söylemesi yetti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Musa sordu, Ey Rabbim, eğer bir kulun rükû ederken Rabbim derse sen ona ne dersin? Allah dedi, ona derim ki, buradayım ey kulum. Musa sordu, ya bunları secdede söylerse? Allah dedi, derim ki, buradayım ey kulum. Musa sordu, peki ya bunu günahkar olduğu halde söylerse? Allah dedi ki, ona derim ki, buradayım, buradayım, iste, iste affedeyim, iste.